Efendim, Kayseri Genç İ H H olarak ümmetin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Ee, karşımızda Memur Sen Genç Başkanı Mehmet Bey var. Mehmet Bey, darbe girişimi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle röportaj için çok teşekkür ederiz. Ülkemizi bu tür sıkıntıya sokanlara en ağır cezaların verilmesini istiyoruz. Ülkemizin tüm terör örgütlerine karşı savaşmak için alınan tanklarıyla, tüfekleriyle savaş uçaklarını bu milletin üstüne döndürenlerin öncelikle en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyoruz. Görüldüğü üzere burada binlerce insanlar var. Bu millet inşallah her şeyin önünde gidendir. Tüm bütün sıkıntılara karşı, bütün terör örgütlerine karşı gereken dersi, gereken cevabı aziz milletimiz verdi, vermeye devam edecek. Bundan önce birçok işte biliyorsunuz Özal'lara sahip çıkamadık. Ama Allah'ın izniyle bundan sonra bu millet darbe girişimine karşı, demokrasiyi engelleyecek herhangi bir şeye karşı tüm gücüyle, tüm kudretiyle sahalarda, meydanlarda olacak. Allah'ın izniyle bundan sonra da hiç kimse darbenin değisine dahi teşebbüs edemeyecek. Biz seçilmiş insanların, hele hele ezici bir çoğunlukla seçilmiş insanların, milletvekillerinin, Cumhurbaşkanımızın özellikle bu darbeye karşı duruşunu gördük. Bundan sonra da o bize çekildiğine kadar aynı şekilde meydanlarda olmaya devam edecek. Memur Sen olarak biz özellikle dün bir yürüyüş gerçekleştirdik, dua tilavetleri gerçekleştirdik. Bugün de yine e, sekizinci dokuzuncu gün olmasına rağmen hala sahalardayız. Allah'ın izniyle milletimizin gücünü herkes görecek. Tekrar teşekkür ediyorum ben.
Efendim, on beş Temmuz gecesi bir ömür boyu hiç unutamayacağınız bir gece yaşadınız. O gece yaşadıklarınızı e, bizimle paylaşır mısınız?
Öncelikle biz e, T V'lerden ve e, medyadan duyduğumuz kadarıyla Boğaziçi Köprüsü'nde böyle bir şey olduğunu tabii biz görür görmez inanamadık. Hem yaş olarak yaşımız yetmez ama on beş Temmuz gecesinde darbe veya askeriyenin böyle bir şey teşebbüs edeceğine gözlerimize inanamadık. Fakat e, Başbakanımız açıklama yaptıktan sonra bunun darbe girişimi olduğunu, kalkışma olduğunu anladık. Ondan sonra tabii ne yapabileceğimizi konuşurken tüm teşkilatımızla hem burada hem Türkiye geneli tüm teşkilatımızla şunu konuştuk. Milletin iradesinin üzerinde hiçbir güç yok. Bizim derhal meydanlara inmemiz gerektiğini, biz e, kendi oyumuza, kendi irademize sahip çıkmazsak kimsenin sahip çıkmayacağını ve direkt koşa koşa meydanlara tüm teşkilatımızla geldik. Baktık ki biz geldikten sonra ve gelmezden önce de toplanan halk kat kat arttı, kitleler arttı. Sosyal medyadan yine aldığımız haberlere göre de tüm Türkiye'de seksen bir ilimizde, ilçelerimizde halkın toplandığını gördük. Bu şunun işareti.
Bizlere öncelikle bu özgüvenimizi açıklayan Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Halk bundan sonra kendi gücünün, kendi iradesinin, kendi düşüncesinin üzerinde hiçbir şey olmadığını çok net olarak tüm Türkiye'ye ve tüm dünyaya gösterdi. Allah'ın izniyle de bundan sonra hiçbir şekilde hiçbir girişime karşı, antidemokratik şeylere karşı kesinlikle bundan sonra da biz hakkımızı her zaman savunacağız. Meydanlarda olacağız. İrademizi herkes görecek. Allah bir daha on beş Temmuz gecesi gibi bu halkın, dediğim gibi milletin paralarıyla, vergileriyle alınan e, bu tankımızı, tüfeğimizi, hatta savaş uçaklarımızı üzerimize sürecek bu insanların Allah belasını versin. Bir daha da bu kara geceyi bir hiçbir milletimize, hiçbir toplumumuza, yurttaşımıza yaşatmasın diyorum ben.
Efendim, e, OHAL durumunu biliyorsunuz. Peki OHAL durumu hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle bu OHAL durumu çok farklı. Bu milletimize dün e, Sayın Bakanımız Özseki Bey de açıkladı, söyledi. Ben de araştırdım. Bu OHAL durumu milletimize bir OHAL durumu değil. Bu yurdu yöneten bütün vekillerimize, siyasi iktidara, bunlara bir OHAL durumu. Ben destekliyorum. Şunun için e, yasaların e, hızlı geçmesi, biliyorsunuz kararların hızlı alınabilmesi için önemli bir durumdu. E, görüyorsunuz eskiden OHAL olduğunda hiç kimsenin sokağa çıkmayacağı veya cesaret gösteremeyeceği bir ortam vardı. Ama bugün bakıyoruz elhamdülillah OHAL durumu da olsa tüm milletimiz, bakın şu anda zaten e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Çelik Bey de konuşuyor, Sayın Mustafa Çelik. Herkes dışarıda. Yani bu OHAL millete değil, bilhassa ülkemizi yönetenlere kararları hızlı alabilecekleri bir ortam. E, OHAL'den ziyade daha çok e, şu anda şehitlerimizin anısına bir gördüğünüz gibi tüm yurttaşlarımızın bir e, milletimizin iradesini göstermeye yönelik toplandığını görüyoruz ve biz destekliyoruz OHAL durumunu.
Efendim, e, dokuzuncu günündeyiz, dokuzuncu gecesindeyiz. Peki Cumhurbaşkanımız dedi, cum-, e, meydanları boş bırakmayalım dedi. Peki ne kadar daha buralarda kalmayı düşünüyorsunuz?
Şunu çok net olarak beyan edelim. Bu e, biz yorulsak da nöbet tutmaya devam etsek de ikinci bir emre kadar buradayız. Biz öncelikle bunu belirtelim. Çünkü sıkıntı her ne kadar bitmiş dense de biz burada demokrasinin, seçtiğimiz milletvekillerinin oyumuzun arkasındayız. Oyumuz sağlamlaşana kadar, verdiğimiz oylar sağlam durana kadar biz buradayız. Allah'ın izniyle de emir gelene kadar tüm yurttaşlarımız gibi vekillerimiz ve e, oyumuzun arkasındayız. Memur Sen ve Genç Memur Sen ailesi olarak her zaman sahalardayız. Halka da çağrı olarak şunu belirteyim. Allah aşkına lütfen e, her birimiz verdiğimiz oyların, verdiğimiz demokrasi mücadelesinin kıymetini bilerek sahalarda olalım.
Ee, bu inşallah güzel günlerin geleceğine inanıyorum ben. Bu onun için bir milat olacağını düşünüyorum. on beş Temmuz gecesinde de biliyorsunuz her şey açığa çıktı. Daha bunların arkasından giden FETÖ'cü örgütler vardı. Allah'ın izniyle bundan sonra bir milat olacak ve kesinlikle en güzel şekliyle Türkiye'mizin artık yürüme evresinden koşma, hatta uçma evresine gideceğini düşünüyoruz. Ve Türkiye'mizi güzel günler bekliyor. Hem uluslararası arenada hem kendi içerimiz, içerimizde P K K ile, e, IŞİD'le daha iyi mücadele edebileceğimizi düşünüyorum. Zaaflarımızın olduğu yerlerin artık bu kanserli hücrenin yavaş yavaş uzaklaşmasıyla bizlerin de rahat çalışabileceğini ve e, terör örgütlerinin üstüne rahat gidebileceğimizi düşünüyorum.
Efendim, Genç Memur Sen Başkanı Mehmet Mücahit Bey'e teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. İHH, Genç İ H H'ya da başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.